Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili boğalar, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Mart ayına niyet aldım arkadaşlar. Hazırsanız şöyle başlayalım. Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek fincanımı açıyorum. Evet. Sizler de bir göz atın. Sevgili boğa burçları, şimdi arkadaşlar her şeyden bir soğumuşsunuz sanki, bir uzaklaşmışsınız. Yani birilerine diyorsunuz ki ya artık beni bir soğutmayın, beni kendinizden uzaklaştırmayın. Kime diyorsunuz? Ya sevdiğiniz insana diyorsunuz, ya bir arkadaşınıza belki diyorsunuz, ya yakın çevrenizden birine diyorsunuz. Böyle bir şey olmuş, içinizde sanki böyle bir soğuma olmuş bir şeylere karşı. Ama arkadaşlar değeriniz, kıymetiniz bilinmiyor gibi görüyorum. Gerçekten buna çok üzülüyorsunuz. O kadar fedakarlık yapıyorsunuz, o kadar koşturuyorsunuz. Yani her şeyi yapıyorsunuz ama değerinizi, kıymetinizi bilen yok. Bu da sizi soğutuyor. Böyle bir dönem yaşıyorsunuz olarak gösterdi. Çok düşüncelisiniz ama. Yani acayip derecede arkadaşlar düşünceli göründünüz. Şöyle kendinizle ilgili değil, daha çok sanki sevdiğiniz bir insanla ilgili çok düşüncelisiniz. Onunla ilgili işte ona bir sıkıntı mı olacak, bir zarar mı gelecek, bir sıkıntısı mı olacak, problem mi olacak? Düşüne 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 artık o kadar nasıl desem arkadaşlar büyümüş ki o düşünceler içinizde. Bir korkular, kaygılar oluşmuş. Ama bu sevdiğiniz insanla ilgili şöyle söyleyeyim. Onun bir sıkıntı yaşamadığını gösteriyor. Ve bakın bu kişinin yolu ferah, yani herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ama bir durum atlatıyorsunuz belli ki. Hani aileden biriyle ilgili veya işte sevdiğiniz birisiyle ilgili olabilir. Biraz düşünceli gördüm sizi. Sadece düşünmekle de kalmıyorsunuz ama elinizden geleni de yapıyorsunuz. İki tane yol açılmış arkadaşlar. Yolun bir tanesinde ya iki kişi sizi bekliyor ya da iki kişiyle gidiyorsunuz o yola. Ama bu yol çok ferah. Ve bu yola gidip geldikten sonra bazı kararlar alıyorsunuz. Kendiniz için olumlu güzel kararlar alıyorsunuz. Bazılarınız için diyorum ailenizde, aileniz içerisinde sorunlar, sıkıntılar olabilir. Böyle bir nasıl desem herkes birbirinden uzaklaşmış olabilir. Ailede bir toparlanma olacak. Yani kim uzaklaştıysa geri gelecek. Çok sürpriz gelişmeler olabilir. Aileye bir özlem var. Sizde de var. Ailenizden birinde de olabilir bu. Yani bir uzaklaşma olduysa onda da bir özlem olmuş. Yeniden bir araya gelme durumları olabilir arkadaşlar. Daha çok buna önem vereceksiniz. Bir arada olmak isteyeceksiniz. Ve siz hani ailenizle ilgili onlara sarılmak istiyorsunuz. Onlar size sarılmak istiyor. Öyle söyleyeyim. Bu arada bir başarı Kazanmak istemişsiniz. Arkadaşlar böyle bir işle ilgili bir şey olmamış gördüm. Biraz canınız sıkılmış. Bunu yaşamışsınız. Olmaması sizi üzmüş. Ama yeni bir fırsat doğuyor önünüzde. Eğer bir işiniz olmadıysa üzülmeyin bununla ilgili. Yeni güzel fırsatlar sizi bekliyor. S ya da Ş harfi isminde, soy isminde olan birisi de bu konuda size destek oluyor görünüyor sevgili boğalar. Evet. Şimdi bir işle ilgili önemli bir adım atma düşünceniz var. Ama öyle bir şey ki ya çok yalnızsınız bu konuda ya da işte kimse desteklemiyor ya da olumsuz konuşan birileri var ama işle ilgili bir adım, bir destek görmeseniz de kendiniz özellikle bir adım atacaksınız. İş konuları arkadaşlar güzel gelişmeler olacak. Bazılarınız iş yerinde sıkıntılar yaşıyorsanız bakın burada size sıkıntı veren özellikle birisini görüyorum ama nasıl karanlık çıkmış, yani bu kişi kötü bir insan. Zaten herkese sıkıntı veren bir insan ama bu ara sanki kafayı size takmış gibi. Bu kişi gidecek arkadaşlar, uzaklaşacak, merak etmeyin. Biraz sabır, kendinizi özellikle ani kararlar içinde bulmayın. İş konusu çok bu ara tutunmanız gereken bir dönem. Gerçekten işle ilgili ani kararlar almamaya çalışın. Özellikle var olan işinizle ilgili. Sevdiğiniz insan, aklınızdaki kişi arkadaşlar şey diye mi düşünüyorsunuz? Bana yalan mı söylüyor? Gerçek yüzünü mü göstermiyor? Başka bir kişiliği mi var bu insanın? Ne yapmaya çalışıyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Gerçekten böyle sizden bir şeyler gizlediğini, sakladığını düşünüyor olabilirsiniz. Sevdiğiniz insan sizden neyi gizliyorsa, neyi saklıyorsa hepsini öğrenmek isteyeceksiniz. Konuşmak isteyeceksiniz. Gerekirse açık açık konuşsun, söylesin isteyeceksiniz arkadaşlar. Ya böyle yüzleşmek istiyorsunuz. Kafanıza ne takılıyorsa sormak istiyorsunuz. Belirsiz olan bir şey artık arkadaşlar artık böyle istemiyorsunuz. Belirsiz hiçbir şey istemiyorsunuz. Kafanızı karıştıran hiçbir şeyi istemiyorsunuz. Eğer kafamı karıştırarak olacaksa, eğer böyle soru işaretleriyle olacaksa hiç olmasın diyen boğa burçları var. O yüzden sevdiğiniz insanla ilgili her şeyi öğrenmek isteyeceksiniz. Bu arada onun özellikle sevdiğiniz insanın hayatında olacak bazı güzel gelişmeleri duyacaksınız. Bundan da siz de etkileneceksiniz doğal olarak. Evet sevgili boğalar, şimdi zor bir dönemden geçmişsiniz ama böyle sıkıntılı 2-3 insanı da geride bırakmışsınız. Yani birileri çıktıysa hayatınızdan çok zorlamayın, üzülmeyin. Demek ki hayatınızdan çıkması gerekiyor. Bakın böyle 2-3 kişi sıkıntılı, yani zaten uzaklaşmaları iyi olmuş. Şimdi evet şöyle tabağımıza da bakalım sevgili boğa burçları.
Şimdi nazarlar, gözler, yani bayağı bir nazar almışsınız olarak gördüm. Birisi var ki böyle aranızda sıkıntılar oluşuyor, konuşamıyorsunuz, anlaşamıyorsunuz. Ya böyle çok yakın iş yerinizde birisi ya da arkadaş çevrenizden birisi ya da bazı evli boğalar için diyorum, hepiniz için demiyorum. Yani konuşuyorsunuz, anlaşamıyorsunuz, fikir birliği olmuyor. Bakın burada tartışma, gerginlik gibi şeyler görünüyor. Ve bu sizi yormuş artık. Yani buna göre düşünmek isteyeceksiniz arkadaşlar. Artık böyle kavga tartışma falan da istemiyorsunuz. Yani sizi zorlayacak herhangi bir durumun içinde olmak da istemiyorsunuz. Boğaları biraz yorgun gördüm ben. Boğaları yorgun gördüm ama bir taraftan da kararlı da gördüm. Yani artık birazcık daha kendine odaklanacak bazı boğa burçları özellikle. Arkadaşlar böyle toplu bir para gelebilir. Bekliyorsanız, böyle bir gündeminiz varsa haberi geliyor. Bir mal paylaşımı gibi bir şey varsa onunla ilgili de haber gelebilir. Zamanı belli olabilir bazı şeylerin. Kağıt evraklı konularınızla ilgili özellikle haber gelebilir. Bir de alışmaya çalıştığınız bir durum var son zamanlarda. Yani işte bir duruma alışmaya çalışıyorsunuz. Ona alışacaksınız arkadaşlar. Yeni bir işe başladıysanız o ya da başka bir şey, yeni bir dönem, yeni bir süreç sizin için. Ona alışmaya çalışıyorsunuz gördüm. Ve bunda çok zorlanmayacaksınız. Evet. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.